Herkese selamlar. Sirius Enerji kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu ile ilerliyoruz. Astrolojik sıraya göre, yani burç sıralamasına göre ilerlemiş olacağız. Burada şimdi İkizler Burcu kadını, İkizler Burcu erkeği de bu videoya dikkatle odaklanarak izleyebilirler. Önemli olan niyet. Şimdi biz ne yapacağız? Siz niyetinizi tutacaksınız. Bu kartlarınıza da yansıyacak. Ben de sizin niyetinize göre kartlarımı çekeceğim. Klasik kartımla başlıyorum. Bakalım sizleri iki hafta süre içerisinde neler bekliyor. Evet, şimdi birinci destem, ikinci destem ve üçüncü destemi çekiyorum. Bakalım hangi kartımız? Tılsım onlusu geldi. Kılıç dörtlüsü geldi. Evet, değnek kralı. Her zaman son sözü son kartımız söyler. Evet, burada şimdi bu iki kart sizi korkutmasın. Hatta ikinci kart sizi korkutmasın. Bununla ilgili detaya gelmeden önce ilk kartımın enerjisinden başlamak istiyorum. Tılsım onlusu ne diyor? Burada ilişkiyle ilgili bir takım detaylar var. Bir de kendinizin kendinize katacağınız durumlarla ilgili. Yani bu ara, bu önümüzdeki bir haftalık süre içerisinde yeni aktiviteler edinebilirsiniz. Bu yeni gireceğiniz ortamlar olabilir. Aslında yanınızdaki insanları pek tanıyamamışsınız. Çok fazla güvendiğiniz insanlar tarafından, toz konduramadığınız insanlar tarafından da bir takım geri çekilmeler var. Yani kendinizi bazı insanlardan soyutlaştıracağınız, artık kimin iyi, kimin kötü olduğunu net bir şekilde göreceğiniz olaylar yaşayabilirsiniz. Ve tabii ki bakın burada bir takım konuşmalar yapıyorsunuz. Arkada da çok güzel bir detayımız var. Köpekleri seven bir amcamız çıkmış burada. Evet, şöyle yakından göstereyim. Yani bu kartımızın şimdi içinde çok önemli detaylar var. Öncelikle dediğim gibi insanlarla olan ilişkilerinize bu ara çok fazla dikkat etmeniz gerekecek. Burada sizden yararlanmak isteyen, yani menfaat için çevrenizde dolanmak isteyen çok fazla insan olacak. Bu bir haftalık süreyi biraz kendinize ayırmanız gerekecek sevgili ikizler. Yani daha çok ben kendime zaman ayırmam gerekiyor. Kendimden çok hep başka insanları düşündüm. Hep bir şeylere çok fazla fedakarlık yaptım. Ama artık ben kendimdeyim diyerek içinize döküleceksiniz. Artık ne var ne yok kendi içinize döneceksiniz. Ama burada ben çok güzel gelişmelerde görüyorum açıkçası. Bir takım kutlamalar, davetler, yeni aktiviteler, spora başlayabilirsiniz. Veya eskiden yaptığınız aktiviteyi tekrardan gündeme getirebilirsiniz. İletişim becerileriniz çok güçlü. Kendinizle ilgili, yani sizin kendi kendinize avantaj olarak gördüğünüz yeteneklerinizle ilgili bunları mesleğe de dökebilirsiniz. Kendinizle ilgili bir takım online eğitimler alabilirsiniz. Bakın bu haftayı biraz böyle kendinizle ilgili yoğun geçirebilirsiniz. Evet, şimdi buraya baktığımızda kılıç dörtlüsünde hastanelik işler çıkmış, ameliyatlık durumlar çıkmış. Ameliyat oldunuz mu veya ameliyatlık süreciniz mi var? Haneden birisinin bir ameliyatlık süreci mi olacak? Bu size mi yansıyacak bilemiyorum. Sağlıkla ilgili atlatacağınız bazı durumlar var. Şu an bu kolektif bir açılım olduğu için kendinize göre yorumlayacaksınız.
Yani burada benim bahsedeceğim detaylar hepinize uymayabilir. Kolektif açılım olduğunu unutmayalım. Bireysel çalışma farklı, kolektif genel açılım farklı. Burada sadece kendinize uyan detayları alıyorsunuz. Burada dediğim gibi sağlıksal problemler, kalıtsal bir rahatsızlığınız varsa onunla ilgili sevindirici haberler olabilir. Ama bakın sizin bu önümüzdeki üç aylık, hatta dört aylık diyeyim, dört aylık süre içerisinde yaşayacağınız çok büyük dönüm noktaları olacak gibi. Bu dönüm noktalarında daha çok bir şeyler artık hızlı bir şekilde ilerleyecek. Geçmez dediğiniz ne varsa hepsi geçecek. Eğer aşk acısı çekiyorsanız veya yeni ayrıldığınız, daha iki cihan bir araya gelse biz gelemeyiz dediğiniz ilişkileriniz varsa o ilişkilerle ilgili de dönüşler olacak jet hızıyla. Yani burada siz kendinizi geri çektikçe evren o enerjiyi, o insanları ısrarla size gönderecek. Ne kadar evrende o enerjiyi sıkarsak biliyoruz ki kaçan kovalanır misali hep bizden uzaklaşır ya. Bu durumu çok yaşamışsınız aslında. Çok fazla fedakarlıklar, çok fazla aldığınız riskler olmuş. Ama artık güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz. Yani insanların sizinle ilgili düşündüklerini çok fazla da takmayacaksınız. Çünkü bu hayat sizin çok fazla hayatınıza müdahale edilmiş ama artık son kararı kendiniz vereceksiniz. Evet, şimdi burada da Değnek Kralı kartımız çok pozitif bir kart aslında. Bakın burada detay, detayları da göstereyim size. Evet, şimdi bu kartımıza baktığımızda yanına da hemen Peri Tarotu'ndan destelerimi karıştırmak istiyorum. Bu kartımıza baktığımızda sevgili ikizler, sizin yapacağınız bir takım yolculuklar da görünüyor. Kendinize yeni şeyler katacaksınız demiştim. Son sözü ne, der, ne dedik? Son sözü son kartımız söyler. Burada her şey aslında rayına girecek. Sadece biraz pozitif düşünmeniz gerekiyor. Eğer şu an sıkıntıdaysanız veya size acı veren çok derin şeyler yaşadıysanız bu kartımız aslında ilerlemelerin güzel bir şekilde olacağını, biraz kendinize zaman tanımanız gerektiğini gösteriyor. Ee, bu yüzden de eğer bir şeyler zaman alırsa, eğer bir şeyler sizi sabırsızca beklediğiniz durumlar durgun bir şekilde ilerlerse o tarafa doğru enerji vermeyin. O enerjiyi sıkmayın. Zaten olacak olan olacak. Yaşayacağınız dört aylık o dönüm noktasında kalıtsal durumlar artık hızla geçebilir. Evet, burada İzmir, İstanbul seyahatleriniz olabilir. Benim şu an daha çok öngörülerime yansıyan İzmir ile İstanbul seyahatleri. Yani bu seyahatleri belki gerçekleştirebilirsiniz. Yapacağınız seyahatler. Bir takım hızlı gerçekleşecek seyahatler, bazı davetler olabilir. İşle ilgili anlaşmalar yapabilirsiniz. Kariyer hayatınızda o kadar çok fırsatlar önünüze çıkacak ki, yani bu süreçte yanlış karar almaktan korkacaksınız ama elinizde iyi olan şeyleri de bir kenara atmayacaksınız. Yani mantıklı ilerlemek isteyeceksiniz. İnsanlar sürekli sizin fikirlerinize ihtiyaç duyacak. Bu yüzden bu süreci güzel atlatacaksınız diyebilirim. Aslında çok pozitif geldi kartlarımız.
Şu an enerjinizi hissediyorum aslında. Şu an bu videoyu izleyen sizler çok da güzel niyetlerinizi kartlarımıza yansıttınız. Evet, şimdi peri tarotu destelerimizden çekmek istiyorum. Bakalım aşkla ilgili sizleri neler bekliyor? Aşk hayatınızla ilgili durumlar nasıl geçecek? Evet, yeşil diş kartımız geldi. Üçüncü kartımızda aşık peri kartımız geldi. Burada çok fazla sahtekarlıklar, çok fazla yalanlar, söylenen, ortaya dökülen yalanlar, entrikalar çıkmış. Burada üçüncü kişilerle ilgili bir takım durumlar yaşamış olabilirsiniz. Aşk hayatınız çok fazla başkaları tarafından yönetilmiş olabilir. Karşı taraf, atıyorum ilişkinizdeki karşı taraf veya eski ilişkiniz, biten ilişkiniz çok fazla birilerinin dolduruşlarına gelmiş olabilir. Ama burada biraz içinizde ukde kalan, yani şöyle olsaydı daha iyi olurdu veya bu düşündüğünüz kişi, aklınızda olan kişi size çok fazla acı verdiyse, sizi çok fazla üzdüyse, yaptığı şeylerden dolayı ilk başta iyiyken sonradan ilişki uçuruma doğru sürüklediyse burada alınan ahları görüyorum. Yani ahınız alınmış burada. Yani çok zorlu süreçlerden geçmişsiniz. Ahınız da alınmış. Bu yüzden karmik olaylar yaşıyorsunuz. Yani evet, aynı insanlarla karşılaşıyor olabilirsiniz ama sizin ahınızı alan, size acı veren insanlar da aynı şeyleri yaşayacaklar. Çünkü bakın burada ilişkiniz eğer bittiyse veya devam toksik şekilde de devam ediyorsa burada bir şeylerin yolunda gitmediğini kartımız gösteriyor. Aşık peri kartımız da siz çok fazla çabalamışsınız, çok fazla sorumluluk almışsınız. Ama artık o sorumluluk sizlere binmiş. Yani yük olarak sanki ilişkinin üzerinde her şey görevinizmiş gibi hissetmişsiniz. Aşık peri kartımız da burada ne diyor? İkili, ikili ilişkiler arasında kalabilirsin. İki kişi arasında yoğun bir kararsızlık yaşayabilirsin diyor. Evet, burada daha çok isminin içerisinde A ve N harfi, M ve E harfleri olan birisiyle bir takım ikilemler yaşayabilirsiniz. Evet, şimdi aşk hayatınızla ilgili de gördüğüm detaylar bu kadardı. Enerjinize uyan kısımları aldıysanız enerjinize uymayan kısımları da evrene iade edin. Benden bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım WhatsApp hattımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.